Fakat bu zafer gelinceye kadar hem sizin saydığınız gerekçelerle, yani Osmanlı'nın kendi güvenliği ve hakimiyetini sağlaması yürüttüğü strateji itibariyle Rodos'a artık sahip olmak zorunda. Bir de bir taraftan da Rodos bir türlü ele geçirilememiş.
Evet.
Ve hatta sizin kitaptan okuduğum Kanuni Sultan Süleyman böyle bir sefere karar verdiği zaman dahi e, toplanan divanda bununla ilgili hala tartışmalar var. Yani istemeyenler var. Siz Evliya Çelebi'yi de çok güzel anlatıyorsunuz. Evliya Çelebi sonradan e, zindanları da görmüş ve e, o döneme atıf yaparak bu zindanların aslında berbat yerler olduğunu ve Müslümanlara orada çok ciddi acılar çektirildiğini de anlatıyor. Tekrar dönüyorum. Kanuni zamanında da Kanuni sürekli kulağına geliyor. Müslümanlara çok kötü davranılıyor ve zindanlarda korkunç işkenceler yapılıyor diye.
Evet.
Peki şimdi neden o zamana kadar fethedilememiş ve Kanuni bile karar alırken neden zorlanıyor buraya? Bu kadar dibi dediğiniz gibi.
Evet. Yani söyledikleriniz çok önemli, altı çizilmesi gerekiyor. Rodos şövalyeleri Hristiyanlığın ileri uç ve bayraktarını yapıyor. Dolayısıyla en büyük hedefleri e, İslam dünyasında zarar vermek, hac yolunu kapatıyor, tüccar gemilerine saldırıyor, çok sayıda insanı köleleştiriyor. Bizim okuduğumuz kaynaklarda, bütün e, Osmanlı ve İslam kaynaklarında gerçekten çok büyük bir acıdan bahsedilir. Bir çığlık var yani orada e, ve binlerce e, Müslüman esirin e, Rodos'ta tutulduğu anlatılır ve zaten Rodos'un esir ticaretindeki yerini e, ortaya koyan çalışmalara baktığımız zaman gerçekten Rodos bir anlamda bir şey, ticaret merkezi gibi, esir ticaret merkezi. Tüm bunlar tabii ki çok rahatsız edici. E, şimdi çok farklı dönemler, yani Fatih döneminde e, neden fethedilemedi? Tabii bu çok ayrıntılı incelenmesi gerekiyor ama ben e, kısaca şunu söyleyebilirim. E, bir kere ikinci Mehmet gerçekten büyük hedefi işte İtalya e, ve kendisi Rönesans padişahı ve İtalya'yı derinden etkiliyor zaten kendisi. E, Otranto'ya aynı yıl işte Otranto'da Gedik Ahmet Paşa var. Yani donanmanın bir kısmı İtalya'da. E, dolayısıyla Donan Mesih Paşa ile de Rodos'a, e, Rodos'u elde etmek istiyor. Üç e, sefer vardır ama bunlardan bin dört yüz seksen gerçekten çok ciddi ve fethedilmek isteniyor Mısır, pardon Rodos. Fakat e, Kanuni döneminde artık Mısır elde edilmiş, Suriye fethedilmiş, Osmanlı Devleti çok daha devasa bir devlet konumunda ve Rodos e, asla göz ardı edilemeyecek derecede önemli. Yani bu çok önemli. Bunu nereden anlıyoruz? E, Fatih Sultan Mehmet belki son seferini, ben hep öyle düşünüyorum, Rodos üzerine yap, yapıyordu.
Öyle mi?
E, belki yani çünkü tartışmalı o Memlük üzerine mi? Ben Rodos üzerine ya, yapıyor olduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle, Kanuni bizzat sefere katıldı.
Hani siz dediniz ya karar verin. Kanuni Sultan Süleyman karar verdi. Gerçekten Kanuni Sultan Süleyman'ın Rodos'a kadar gitmesi, adaya geçip adada o kuşatmayı bizatihi yönetmesi büyük riskler almak demekti. Çünkü her ne kadar Avrupa'daki konjonktürü çok iyi etüt etmişti ve Rodos'a gerekli destek gelmeyeceğine dair bir kanaati vardı. Ama ola, ola ki güçlü bir şekilde Rodos'a destek geldiğinde deniz gücü itibariyle Kanuni önemli bir risk alıyor ve adada kaldı, kışladı aynı zamanda. Yani e, kış mevsimi gelince çekilelim yani düşüncesi ortaya çıkınca, ki Rodos'ların en önemli stratejisi de oydu.
Tabii bezdirecek.
Kış gelince çekilecek ama Kanuni Sultan Süleyman karar verdi.
Evet.
Dedi ki hayır, fethedeceğiz. Yani burada konjonktürel değişimler var yani.
Bir de e, sevgili seyircilerimizin aynı tahayyül etmesi açısından ben kitapta tabii böyle zamanlamayı öncesinde tam oturtamamıştım kafamda. Çıktıktan sonra payitahttan sonra Rodos'a gidişi, fetih, geri dönüşü yedi buçuk ay.
Ay sürüyor.
Yani yedi buçuk ay ne demektir?
Evet.
Acayip bir şey. Peki şimdi biraz da böyle şeyi gösterelim bence. Şu kale neden geçilemiyor, neden fethedilemiyor anlamak adına e, bir kale çizimi vardı. Onu da getirebiliriz ekrana. Rica ederim. Hah, bu e, yüzyıl olarak bu, bu on altıncı yüzyıl diyebilir miyiz buna?
Ya bilemiyorum ben açıkçası. Yani daha erken gibi gözüküyor.
Tamam ama netice itibariyle fethin olduğu zamanla da ışık tutacak bir çizim değil mi hocam?
on beşinci yüzyıl falan. Hı hı. Evet. E, bu gravür aslında göstermiyor. Şeyi tam göstermez.
Öyle mi?
E, çünkü bizim e, Rodos'un e,
bin dört yüz seksen altıymış içeriden Ebru söyledi. on beşinci yüzyıl.
evet on beşinci yüzyıl Rodos'un bin dört yüz seksen sonrasında e, yeni baştan neredeyse yapılacak derecede istihkamları güçlendirildi. Yeni tahkimatlar eklendi.
Ha, ama bu sonuçta bu gravür yani bir çizim olduğu için aşağı yukarı.
Evet, yani böyle bir genel olarak bu bir evet.
Neyi soracağım özellikle hı hı. Bakın. Şimdi normal şartlarda ben bir kale dendiğinde mesela şunu anlardım. Bak.
Evet.
Bir yakın gelir misin kardeşim? Bak şunu anlardım.
Evet, o
Tamam mı? Biz kale deyince bunu anlarız. Halbuki siz diyorsunuz ki hayır Pelin orası değil. Bu tamam bir parçası ama bunun hepsi kale.
şimdi şurada Pelin Hanım şöyle.
Nasıl oluyor anlatır mısınız?
Şimdi bu e, kale e, dış surları var. Büyük kale. Şurada da gördüğünüz iç kale var.
Hmm.
İç kale ve aslında birçok kalede benzer şekilde yani e, bir dış surlar vardır. Bir de iç kale vardır. İç kale genellikle hani garnizonun veya e, komuta kademesinin yerleştiği askeri bir alandır. Hı hı. Burada e, bu kale e, şey siviller yaşıyor, tüccarlar yaşıyor.
Yani nerede, bu bir şehir aslında değil mi?
Şehir, şehir, evet evet bir şehir.
Şehir ve her tarafı surlarla kaplı.
Tabii tabii surlarla e, kaplı. E, Rodos Kalesi Yani oldukça da e, muhkem bir kale. on altıncı yüzyılın e, en güçlü kalelerinden birisi. Şimdi Orta Çağ kaleleri nasıl Pelin, Pelin Hanım? E, sur duvarları incedir, hı hı. yüksektir. Neden? E, şundan dolayı e, tırmanmayı, merdiven koyup e, tırmanmayı engellemek veya e, kale içerisine e, fırlatılacak herhangi bir şey engellemek amacıyla kale duvarları yüksek yapılır engellemek için. Hı hı. Bir de önüne sur açıldı mı, hendek açıldı mı pardon, hendek açıldığı zaman bazen bu sulu, su doldurulur, bazen susuz olur. Ama sonuçta kale büyük oranda güvenlik altına alınır. E, fakat top teknolojisi arttıkça özellikle Fatih Sultan Mehmet İstanbul Kalesi'ni döven ve e, fethi, fethin e, başarılmasını sağlayan o top teknolojisi Osmanlılarla birlikte çok güçlendi. Dolayısıyla kaleler e, gelişen top teknolojisine karşı kendisini geliştirmek zorunda. O zaman böyle yüksek duvarlar, orta çağdaki kaleler, ince duvarlar yerine kaleler boyları kısalmaya başladı ama en, enleri arttı.
Hı hı. Hmm.
Yani e, diyelim ki üç dört metrelik bir kale duvarından e, on beş metrelik kale duvarına kadar çok geniş kale duvarlar inşa edildi. Onun dışında e, hendekler, hendeklerin dışında kalenin mimari yapısında da değişiklikler oldu. Mesela eskiden sur duvarlar düz ilerler, arada burçlar olurdu. Hem burçlar kalenin duvarını sağlamlaştırıyor, aynen kolon gibi düşünelim. Hem de aynı zamanda hafif e, oval bir çıkıntı, yarım daire çıkıntı, e, çıkış, çıkıntı olması hasebiyle e, müdafiler sur duvarlarına tırmanan e, kuşatmacıları okla e, vurabilme imkanına sahip oluyordu. Ama sonraki dönemlerde e, kale duvarları kendisi de top e, şeyi tabyasına dönüştürüldü. Yani kalınlaşan kale duvarlarının üzerine toplar yerleştirildi. Fakat bu toplar tabya sistemiyle birçok yöne top atabilir hale getirildi.
Sizin kitapta bir çizim vardı. Onu arkadaşlarımdan rica edeyim getirsinler.
Evet.
Bu değil. Böyle
Bunu gerektiğinde tekrar e, bakabiliriz.
evet evet bu birazdan gelir. O hendekle alakalı da bu. Onu istemiyorum. Hani şey vardı ya, böyle İtalyan tarzı mıydı o?
Evet, tarzı İtalyan.
Heh, böyle burçla alakalı.
Trakya İtalyan.
Şöyle girintili çıkıntılı. Bir sadece kalenin yakın plan yeri. Hani üç kelime. <laughs> Bulun.
Şimdi burada, ha, evet, mesela bu e, işte Trakya İtalyan model kaleleri.
<laughs> Ha geldi.
Gördüğünüz gibi bakın toplar yerleştirilmiş.
Ha şimdi bu aslında az önce görmüş olduğumuz koca kalenin bir küçücük yerinin kesiti, tamam mı?
Tabii tabii kesitli. Bu biraz daha geliştirilmiş e, döneme ait.
Hı hı.
E, yani Rodos e, Kalesi ayrıca e, şey var, şöyle diyelim. Başlangıçta bir hendek var, sonra hendek sayısı da artırılıyor. Ee, özellikle deniz kenarı değil de kara tarafını daha da güçlendiriyorlar. Hendek içerisine ayrıca ek tahkimatlar yapılıyor. Yani hendekler yetmiş metreye kadar ulaşıyor.
Hı.
Ee, ve daha da önemlisi şu, sizin kale boyu alçaldığı için e, dışarıdan müdafiler, pardon saldıranlar, mesela Türkler Rodos'a saldırdıklarında e, toplarını yerleştirdiklerinde e, kalenin sadece üst kısmını görebiliyorlar. Yani yüzeyden. Çünkü kalenin büyük bir kısmı aşağıda.
Ha, evet.
Duvarlar aşağıda. Hatta Osmanlı e, kroniklerinde şey geçer. Yani uzaktan bakıldığında bir dam gibi, yani uzaktan bakıldığında. Çünkü kale ihtişamlı bir kale görüntüsü yok. Ama e, bir e, açılmış güle benzetiliyor. Çünkü duvarlar iç içe, yaprak yaprak.
Ha.
Yani aşmak çok zor gerçekten.
Burada da burada da o katmanı herhalde görebiliyoruz gibi.
Bu katman tam göremiyoruz bu.
Ama şey yani bu sadece mesela şu kısım olabilirdi duvarı, öyle değil.
Evet.
Bu böyle daha bir genişçene. Bir de diyorsunuz ki şu toplar farklı yönlere de bakıyor, böyle sadece tek bir yöne atış yapmıyorlar.
Tabii, tabii, tabii. Yani top eklendi diyelim. Yani e, bu top tabyalarına dönüştürüldü.
Hı hı.
Yani küçük kale, kaleler zaten bunu kaldıramazlardı. Çünkü kalelerin, eski kaleler, e, eski kalelere top duvarına çarptığı zaman e, mütezelzil kılmak, yani mütezelzil etmek değil mi? Zelzele. Yani duvarı sarsar, öyle e, yıkılmasına yol açardı. Ama bu yeni kaleleri e, topla e, çok fazla istediğiniz verimi elde edemiyorsunuz tek başına. Daha, daha doğrusu şöyle diyeyim, top teknolojisi kendini geliştirmek zorunda. Ekstra e, şeylerle, yöntemlerle bu ateş gücünü yükseltmeniz lazım.
Hı hı. Peki şey soracağım hocam. Şimdi dedik ya yedi buçuk aylık bir süre, işte e, padişah başından itibaren yani önden kuvvetleri gönderiyorlar, sonra mı Kanuni yola çıkıyor?
Şöyle beş Haziran'da donanma e, hareket ediyor. beş Haziran'da çok böyle görsel, bütün İstanbul halkının katıldığı rengarenk, ihtişamlı bir uğurlama töreni düzenleniyor. Ta Eyüp'ten Haliç boyunca böyle dizilmiş ve Beşiktaş'a doğru dönmüş. Aslında bu sonraki dönemlerde de donanma şenliği yapıldığında da bunlar var. Böyle sahil boyunca diziliyor ve bunlar aynı zamanda tabii ki şenlik havasında uğurlanıyor donanma. Kanuni Sultan Süleyman merkez ordusunun başında harekete geçecektir. on altı Haziran yanlış hatırlamıyorsam. Fakat Rumeli eyaletinin, Rumeli bölgesinin askeri birlikleri, Anadolu'daki savaşa çağrılan askeri birliklerin hepsi kendi sancaklarından, eyaletlerinden ayrı ayrı geliyorlar ve Kütahya'da bir araya geliyorlar. Yani padişah Kütahya'da bütün bir orduyu topluyor. Orada bir tür Hem divan toplantısı yapılır, hem e, bu kadar kalabalık askerlerin hangi yollardan e, Marmaris'e gideceği e, orada e, netleştirilir. Bunlar önemli.
Siz e, güzergahı da çizmişsiniz.
Evet, evet.
Onu da göreceğiz. Ama öncesinde şuna bayıldım kitapta. Şimdi savaş kararının deklare edilmesinden hemen önce son kez Rodos'taki Üstad-ı Azam'a, yani bu Üstad-ı Azam bu Rodos Şövalyelerinin başındaki.
Evet.
Ha, Grandmaster.
Grandmaster, Büyük Usta diyorlar.
Ha.
Evet.
Kanuni ona bir <laughs> mektup gönderiyor ve diyor ki senin hafızandan asla silmeyeceğin bir başka fetih ümit ediyorum diyor.
Çok da açık demiyor.
<laughs> Çok açık demiyor ama yani diyor ki sen aklından çıkaramayacak.
<laughs> Ama tehdit ediyor.
Tabii canım ediyor.
Tabii o, bu daha büyük tehdit.
Geliyorum diyor yani.
Yani kardeşim benim üzerime mi geleceksin, gelmeyecek misin?
Evet.
Yani emin.
Şimdi Osmanlı padişahının kararlılığını anlayamayan ve Osmanlıların tehditlerini yeterince ciddiye almayan bu tarikat lideri de bir de cevap veriyor başına gelecekleri bilmeden. Kendi kendini de aldatmamaya dikkat et. Zira bu dünyada şeflerin savaş ümitlerine kadar yüze güldürücü, aldatıcı hiçbir şey yoktur. Yani sen kendini aldatıyorsun diyor. Bir de kafa tutuyor. Hani nasıl olsa yapamazsın der gibisinden. Ama ondan sonra da Kanuni'nin son mektubuysa adanın teslim edilmesi için son bir çağrı. Haydi geçmiş olsun.